Merhaba arkadaşlar. Bugün 5 tane donana yeme challenge yapıyorum. Diye de burada. Bakalım yiyebilecek miyim? Bir sonra bir durumdan sonra bırakırım. Ve arkadaşlar her kaşığa tuz atacağım. O yüzden dedim. Bir de bak 5 dakikam var. Bir de böyle yiyeceğim arkadaşlar. Falan şimdi. Şimdi deniyoruz. Attım zaten. Ay, çok heyecanlıyım. İlk defa deneyeceğim. Ve arkadaşlar benim videolarımı izliyorsunuz. Hala abone değilseniz abone olun.
Anlatmak için gelmedik. Şimdi hedef Petlas.
Ya. Çok kötü.
Dünyanın tercihi. Kart Finans ve Maksimum Kartı özel 8 taksit fırsatıyla.
Denemeyin. Sakınlıkla denemeyin.
İş Sanat Gece Gündüz'ü sunar.
Ay kötü. Bocalamışım resmen arkadaşlar. İçine. Gizli yapıyorum. Gizli yapıyorum arkadaşlar. O beni Kuzey Yıldız izliyor zannediyor. En büyüğümüzü alalım arkadaşlar. Babaanne.
Gece gündüzler iyi akşamlar diliyoruz. Bugün Dünya Caz Günü.
Gitti arkadaşlar.
Efsanevi caz piyanisti tarafından yaratılan ve 2011 yılında UNESCO tarafından kabul edilen Dünya Caz Günü her yıl 30 Nisan'da dünya genelinde kutlanıyor.
Birazcık genişletelim. En büyüğü alacağız. Çok heyecanlıyım. Bu kadar. Ben atıyorum arkadaşlar tuzu da.
Pandemi nedeniyle büyük organizasyonlar olamıyorsa da çevrimiçi etkinliklerle kendimizi caz müziğin tınısına kaptırıp ruhumuzu dinlendirmemiz mümkün.
1 2 3.
Ve Dünya Caz Günü dolayısıyla pandemi yüzünden sahnelerinden ayrı kalan caz müzisyenleri ve tüm müzisyenlerin bir an önce sahneye geri dönebilmelerini dileyelim.
Oo, dudaklarım yapış yapış oldum. Babaanne.
Akışımızda ilk sırayı verdiğimiz caz filmleriyle de başlayalım.
Birden açtım. Hemen suya koşacağım.
Sinemada efsanevi cazcıların hayatını anlatan ve caz müziğin ilham kaynağı olduğu çokça yapım var elbette. Öyleyse caz filmlerinden kısa kısa hatırlayalım şimdi.
Kusacağım ya.
Charlie Parker's in town.
Jazz will never be the same.
Caz müziği ve müzisyenleri sinema dünyasında da çokça işlendi. Kendi de bir caz tutkunu olan Clint Eastwood'un çektiği 1988 yapımı Bird, o filmlerden biri.
Sadece bir bardak su hakkımız var. O yüzden kullanmak istiyorum.
Sadece 35 yaşında hayatını kaybeden Bird lakaplı efsanevi saksafoncu Charlie Parker'ın uçlarda gezinen karakteri, eşsiz yeteneği ve psikiyatrinin önündeki günleri oldukça dokunaklı anlatıldı.
Bir de diğer, bu da bayağı bir büyük oldu. Şu kadar çıktı. Bismillahirrahmanirrahim. Tuzu döküyoruz arkadaşlar. Ben bu videoyu böyle düşünmemişim. Çok sevdim. Çok sevdiktim.
Dünyanın yeteneğini hayretle izlediği Ray Charles'ın hayatını anlatan Ray filmini Taylor Hackford yönetti.
Hani tuzu yiyeceğim. Belki diğer videomuzda TikTok hayat hileleri deneriz. Babaannemden izin alayım.
2004 yapımı filmde Ray Charles'ın yoksulluklarla geçen çocukluk günleri, görme yeteneğini kaybettiği gün, annesiyle ilişkisi, uyuşturucu problemi ve caz efsanesine dönüşme süreci mercek altına alındı.
Dudaklarım. Suyum hazır. 1, 2, 3.
We're getting you a state-of-the-art deal here. This is I'm producing my own records. I was wondering if I could,
Bu rol 2005'te Jamie Foxx'a en iyi erkek oyuncu Oscar'ını getirdi.
Bu benim savurum oluyor. Yani yarın oruçlu olacağım. Yiyecek videolar gelemeyecek.
Cazın ritminin değdiği ve Oscar töreninde yıldızlaşan yapımlarda oldu.
Ya da olmadan bir 4 tane yiyordum pardon.
Sadece bestesiyle buluşan 80 bin Tamamen müzikalde cazın belli renklerinden ilham aldı.
Onu da kazanırsam bunu normal yerim arkadaşlar. Burada 5 dakikamız var. Siz orada tuttum, ben burada da tutuyorum. Tuz atmadım.
Damien Chazelle'in yönettiği filmin şarkılarından biri olan City of Stars, listesine girdi.
Arkadaşlar bu sefer birden atayım mı? Hiç uğraşmadan. Şöyle düzgün tutalım. Suyum burada. 1 2 3. Tamam, atacağım.
Sanat kurumları caz müziklerle karşılıyor izleyicilerini.
Uçak geliyor şeklinde. Uhu, uçak.
İş Sanat da Dünya Caz Günü'nü sahnesinde Jülide Çelik'i, Jülide Özçelik'i ağırlıyor.
Neyse 1 2 3 3.
İş Sanat, 30 Nisan Dünya Caz Günü'nü Özçelik'in konseriyle kutluyor.
Babaanne bir tane ıslak mendil verir misin? Babaanne. Islak mendille de peçete verir misin? Ne videodayım.
Düzenlemelerini Cem Tuncer'in yaptığı konserde Anam Var Mıdır, Mecnun'um Leyla'mı Gördüm, Yalan Dünya gibi türkülerle Hayat, Zaman Kaldım adlı Özçelik'in özgün şarkıları da yer alıyor.
Önce elini. Bu çok şükür çıktı elimden.
Of.
Eserleri seçerken daha çok Anadolu bazlı eserlere kalmaya çalıştım.
Ödülüm şöyle kokluya koklaya koyuyorum. İçinde daha var mı? Bir normal açalım.
Zaten albümlerimde çoğunlukla türkülere ve kendi bestelerime yer vermeye çalışıyorum.
Hop. Bir tanesi zorlanayım diye böyle yedik ama diğerleri normalce.
Cem Tuncer yapıyor bütün düzenlemelerimizi.
Şimdi tuzsuz.
Bugün de Dünya Caz Günü konseri kapsamında biraz daha Anadolu ağırlıklı bir repertuar seçtik.
Ay tuzsuz demişim. Bol tuzlu çünkü. Böyle 5 dakikam var da çabuk yiyeyim.
Dünya Caz Günü'ne özel Jülide ile hazırladığımız repertuarda zaten caz müzisyenlerinin çalıyor olması bence her şeyi değiştiriyor, her şeye farklı bir renk katıyor.
Tuz atmadım, dur bayağı alayım da. Sonra bu bitti sayalım. Bir bitti arkadaşlar bakın. Aa, varmış biraz. Dibinden al.
Buralı olarak Türkiye ve Anadolu topraklarından da güzel türküleri Jülide'nin besteleriyle harmanlayarak bir program hazırladık.
Al. Bitti.
Konserin ilk gösterimi Dünya Caz Günü'nde yani 30 Nisan saat 20.30'da yapılacak.
<laughs> Ha.
Etkinlik Dijitar'ın YouTube kanalı ve internet sitesinde ücretsiz erişime açık olacak.
Baktım ben. Ne tuz atalım yine. Uf, fazla kaçtı. Böyle göremezsiniz ama ben gene de ispatlasın.
Caza dair referans oluşturacak özel bir projeden de söz edelim. Akbank Jazz Festivali 30. yılına özel olarak oluşturulan Dün, Bugün, Yarın albümünün hazırlık sürecini içeren arşiv niteliğindeki belgeseli Dünya Caz Günü'nde sanatseverlerle buluşturuyor.
Tamam. Şunu görmüyorsunuz. Şöyle yapalım. Tamam. Çok şükür bir tanesi bitti arkadaşlar. Hemen ikinciyi yani hepsinde kaşık var arkadaşlar.
Akbank Caz Festivali, etkinlik ve konserlerin yapılamadığı pandemi döneminde Türk cazının ruhundan
Gördüğünüz gibi şunları da kıralım.
arşiv niteliğinde bir çalışma yapılacak.
Hop. Ayrı kaşıklarla yiyeceğim. Böyle kaşığımı çıkartayım.
Festival ise 30.
Hemen bir tanesini şöyle başlayalım.
yılına özel olarak oluşturulan Dün Bugün Yarın albümünün hazırlık sürecini içeren arşiv niteliğindeki belgeseli Dünya Caz Günü'nde sanatseverlerle buluşturdu.
Şimdi artık su hakkımız vardı.
Pandemi dolayısıyla festivalimizi farklı bir boyuta taşıdık. Konserlerle 30. yılımızı kutlarken aynı zamanda da bir özel albüm yaptık.
Bir saniye arkadaşlar, altımı görmeyin diye şöyle geçtim.
30 yılda 500'ün üzerinde uluslararası sanatçıyı ağırladık.
Altımda başka bir şey var.
Onlara ev sahipliği yaptık. Dünyanın farklı birçok ülkesinden cazın ustalarını Türkiye'deki caz sanatçılarıyla bir araya getirdik ve Türkiye'de cazın gelişimine destek olmaya çalıştık.
Bunu da bitirelim çünkü çok tuzlu geldi bu sefer.
30 özgün beste ve 80'e yakın sanatçının performansını içeren çalışma kapsamında kayıt süreci ve sanatçı söyleşilerinden oluşan belgesel hem geçmiş 30 yılın hem de dönemin ruhunu yansıtıyor.
Uf, bitti arkadaşlar. Neyse. Ne yapıyoruz? Diğerine şunu açıyoruz.
Sonbaharda yapraklar düşer, şehir pastel bir renk olur ve
Tamam.
Ve yeme challenge. 5 dakika bayağı uzun olduğu için rahat rahat yiyorum. Şimdi ben direkt bu sulu sucuk.
23 farklı müzisyen ve grubun stüdyo çalışmalarının ve mini röportajlarının yer aldığı Umut Kebapçı imzalı belgeselin çekimleri 11-28 Temmuz tarihleri arasında Alyan stüdyolarında gerçekleşti.
Aman aman gidelim. Ben önceden içine atmıştım o sulu yerine. Gene atıyorum.
Benim için tabii de bu var.
Hilesiz. Böyle yiyeceğim için.
İyi bir müzik olduğunu bildiğiniz, işte tanıdık yüzler olduğunu bildiğiniz bir yerler olması ve işte uğrayıp beslenmek çok değerli.
Of. Of.
Underground müzik dediğimiz
Attım. İki kere karıştıralım.
yani o işte ne bileyim eliyle yapan insanların olduğu, sokakta da mesela inen aşağıyı duyuyorum mesela.
Hiç atmayacaktım böylesine. Yemeyeceğim ben bu ya.
Caz müziğinin yeni nesillere aktarılmasını hedefleyen festival kapsamında bugüne kadar 773 konser, 1000 atölye ve 100'ün üzerinde söyleşiyle 500 binin üzerinde izleyiciye ulaşıldı.
Tamam. Bayağı etkisini var. Hemen şöyle bir kaşığımızı alıyoruz. Tuzla dolduruyoruz. <gasps> Arkadaşlar bayağı tuzlu kaçtım.
Tam kapanma günlerinde evde çocuklarınızla birlikte eğlenceli saatler için işte size farklı öneri.
Kendinden de tuzluydu zaten. Ben çok zor bir şey bekliyorum. Evet şöyle yapıyorlar ya. Orada da peçeteyi silsem yemiş gibi olur muyum? Neyse.
Dünyanın en çok izlenen çocuk içeriklerinden Cocomelon, 3 milyar 500 milyon izlemeyle dünyanın en çok izlenen YouTube kanalı oldu.
Başlıyoruz. <gasps> Suyum da yok. Bir damla bile yok mu? Bir damla varmış da bu yapmadım.
Cocomelon'ın öncelikli hedefi çocukları ve aileleri öğretici, aynı zamanda eğlendirici içerikler dünyasına dahil etmek.
Bu da ne?
Baby JJ ve kardeşleri minik aktivitelerine imkansız işlere bile coşku ve eğlence odaklı yaklaşıyor, evde kalan çocuklara ilham kaynağı oluyor.
Neyse şu tuzu gene bir kaşık gibi dolduralım. Neyse yarım kaşık oldu. Zaten benim tepeleme olduğu için tam bir kaşık oluyor. Görmeyin diye çünkü.
3D animasyonun içeriği, okul öncesi çocukların harfleri, rakamları, hayvan seslerini ve renkleri öğrenmesine yardımcı olmanın yanı sıra sosyal becerilerinin gelişmesini sağlayacak yaşam dersleriyle çocukları hayata hazırlıyor.
Ben şöyle böyle yapıyorum size işkence olmasın diye. Şöyle. Dilime dönüyorum. Sonra havada keşke yutmasaydım.
Çocuklar ve ebeveynlerin birlikte izleyebileceği animasyon içerik kargo, 4-8 yaş aralığındaki çocukların vücut dili, yüz ifadesi gibi sözsüz iletişim becerilerini anlamalarına ve geliştirmelerine yardımcı oluyor.
Bunda hiçbir şey istemem. Gerçekten. Öyle. Sakınlıkla denemeyin bakın. Size alet.
Animasyonda ortak olan ve etkisi olan Argo, yeni bir düzenlemeyle The Lovely ailesine hizmetçi ve bir Bellamy dadısı olan bebek Daniel'a ve abi Joey'e bakıcı olarak geliyor.
Ana! Yeni battı ya. Neyse. Yine yakından yiyeceğiz. Bunu oruçlu olanlar hiç izlemez.
Gecko's Garage animasyonları çocukların alfabeyi, şekilleri, renkleri ve çok daha fazlasını öğrenmelerine yardımcı oluyor. Gecko, Honey Plus'la birlikte sorunları çözerken büyük anlamları öğrenir, bilgisayar kodları ve içeriklerine kiddy.com'dan ücretsiz olarak ulaşılabilir.
Danone kiti aldık. En büyük kaşık, en büyük bir damla. Şimdi gözünüzün önünde mi attım gene ya? Attım bayağı bir. Annem beni bu videodan sonra masayı bana temizleyecek herhalde.
İş Sanat'ın Mayıs ayı programından duyurumuzla devam edelim. Alternatif rock müziğin güçlü yorumcularından Fatma Turgut bu hafta sonu İş Sanat sahnesinde kaydedilen konseriyle online olarak
<laughs> Arkadaşlar, fırına koydum ama evcilik de çok olacak bu oyunda. Neyse hemen atıyorum ağzıma.
Mayıs ayının ilk konserini Fatma Turgut veriyor.
Yutmaya hiç gerek yoktu.
İş Sanat'ın seyircisiz konser serisinin yeni konuğu Fatma Turgut oldu.
Yutmaya gerek yok yani şu an kaşıkla bayağı ağzıma tutuyorum.
Beni tanıyanlar, konserime gelenler çok iyi bilirler ki sahneye çıkarken çok heyecanlanıyorum. İlk 3-4 şarkı gerçekten yüreğim pır pır atıyor. Bugün burada minimum da olsa onu yaşayabildim çünkü dediğim gibi pandemi ve konser yapamıyoruz.
<laughs> Şimdi şunu komple bir kaşıkta yiyecek miyiz arkadaşlar?
Böyle bir organizasyon olduğu için, böyle bir işbirliği olduğu için biz çok mutlu olduk.
Şöyle her görünenleri komple bir kaşıkta yiyeceğiz.
Ve seyircisiz olsa da şarkı söylemeyi çok seviyorum.
Görünmeyenler ise 5 kaşık olur.
Sahnede olmayı çok seviyorum. İnsanlarla iletişim kurmayı çok seviyorum.
Bunu hemen tuz. Bir saniye arkadaşlar, ben bir öncekine galiba tuz atmadım.
Bir nebze karşıya geçirebildiysem ne mutlu bana.
Yorumlara yazın, attım mı atmadım mı? Arkadaşlar yoğurt cilde iyi gelir diyorlar.
Fatma Turgut, Bir Varmış Bir Yalnızlık Senfonisi, Neylesin Ellerimiz, Dağılmak İstiyorum'un da aralarında bulunduğu sevilen şarkılarından oluşan bir repertuarla sahne aldı.
Bari <laughs> meyveli yoğurtta meyveli kokar. Kıyafetime geldi. Zaten değiştireceğim.
Benim zamanında grubum vardı. O grubumla birlikte seslendirdiğim şarkılar var.
Kesinlikle.
Benim solo albümümden bir sürü şarkı var.
Ana.
Sahnede nasılsak bugün burada da öyleydik.
<laughs>
Olabildiğince her zaman olduğu gibi kendimiz gibiydik ve en güzel performanslarımızdan birini yaptık diye düşünüyorum.
Niye bu kadar şanssızım? Neyse arkadaşlar şundan hemen nasıl yiyorum.
Yine söyleyeceğim, dilerim izleyen herkese keyif alır.
Artık.
Konserin İş Sanat YouTube kanalındaki ilk gösterimi 1 Mayıs Cumartesi akşamı saat 20.30'da yapılacak.
Saniyem azalıyor galiba.
Otomatik tuz atacağım bu sefer. Aysel'im. Teyzemler bize geldi. O yüzden Ceylan atıyorlar.
Ajandamızda yer alan diğer başlıklardan bir de retro hazırladık size.
Yani çok at. Çok atma. Başlıyorum. Ceylan çabuk. Çabuk çabuk kar.
These are new types of human beings. İngiliz Sinema ve Televizyon Sanatları Akademisi'nin Birleşik Krallık yapımı en iyi dizileri ödüllendirdiği 2021 BAFTA Televizyon Ödülleri adayları belli oldu.
Kanka. Kanka atsana. Neyse. Bu bitmeyeceğim. At at.
We are the same age after all. Really. Just 6 months between us.
Çok çirkin.
15 adaylık alan Steve McQueen yönetmenliğindeki Small Axe yılın öne çıkan yapımı oldu.
Don't you think it's time to do different?
As individuals,
At Ceylan.
Small Axe böylece geçtiğimiz yıl 14 adaylık alan Çernobil'i de geride bırakarak bu alanda yeni bir rekor kırdı.
Neyse.
we stand a chance.
Tamam.
Ödül sezonuna özellikle Prenses Diana'yı dahil eden 4. sezonuyla damgasını vuran The Crown ise 10 dalda adaylık aldı.
Pardon. Ve bitti.
How many times can this family make the same mistake?
İki tane bitirdim şu an. Üçüncüye geçiyorum.
Paying the consequences each time.
Bu yıl 24. kez düzenlenecek olan Uçan Süpürge Uluslararası Kadın Filmleri Festivali'nin tarihlerinde değişikliğe gidilmesine karar verildi.
Hemen açıyorum. Masa temizlemesi bize onu da çekerim arkadaşlar. Şu an bir videom yükleniyor biliyor musun?
Buna göre festival 27 Mayıs'la 3 Haziran tarihleri arasında çevrim içi gösterimlerini yapacak.
İkinci de yüklenecek. Üçüncü videoyu çekeceğim ben daha. Hangi kaşıktı bu mu?
4 Haziran'da açılış töreni gerçekleştirilecek.
Evet, aynen bu. O şeyler at. Arkadaşlar bakar mısın? At kanka at.
4-11 Haziran tarihleri arasında ise filmler açık hava sinemasına konuk olacak.
Kitaba dair ise bu hafta raflarda yerini alan yeni kitaplara bir göz atıyoruz.
Kanka at.
With a much
<laughs>
Moskova'da Bir Beyefendi kitabıyla Türk okuruyla tanışan Amerikalı yazar Amor Towles, Nezaket Kuralları romanıyla filmlerden aşina olduğumuz siyah beyaz Manhattan'ı hızlı bir kurgu ve çekici karakterlerle yeniden ışıltılı hale getiriyor.
At kanka at at at.
Özlem Yüksel'in çevirisiyle raflardaki yerini alan kitapta hikaye, Katie Content'in Walker Evans'ın 30 yıl önce New York metrosunda çektiği fotoğraflardan oluşan sergisini gezerken başlıyor.
Bitti. Bazı yerlerde sadece biliyorum, unutuyorum bazen hızım. Arkadaşlar sonuncu o 4 taneymişim de.
Dergi muhabiri Kazuyuki Asakawa'nın yeğeni Tomoko gizemli bir şekilde hayatını Kaybeden üç gencin daha aynı gün ve saatte aniden öldüklerini öğrenen Asakama, bu vakalar arasındaki karanlık bağları araştırırken kendini lanetli bir video kasetin sürüklediği girdabın ortasında bulur. Asya'nın Stephen King'i olarak anılan Koji Suzuki'nin film, dizi ve video oyununa uyarlanan başyapıtı Halka, İthaki'nin Karanlık Kitaplık serisinin 41. kitabı olarak çevirisi ve Hakan Günday'ın ön sözüyle raflarda.
Anne bu televizyondan çıkan Tamara falan diyor haber. Yalan haber yapıyor değil mi anne bu?
Travmalar nasıl oluşur? Neden hastalıklar travmalardan sonra yeşeriyor? Barış Yeni kitabı Gecikmeli Teslimiyet okuyucuyla buluştu.
Anne videodayım.
Savaş gerçek düşünerek yapılır, kendi beyninle değil diyen Rus
Allah.
Anne masayı ben temizleyeceğim.
Türlü format türleriyle
Bayağı bir battı.
Temizleyeceksin zaten Sude.
travmalardan, hastalıklardan kurtulan kişilerin iyileşme hikayelerine yer veriyor.
<laughs> Ne dedim ben size arkadaşlar? Anne sigaradayım, kötü videodayım, kötü örnek olma.
Yale Üniversitesi 1. sınıf öğrencileri arasından Dwight Lee'ye sığınan ateş arkadaşlarını,
Zaten ben anne şunun şort takımı da var, onu da giyebilir miyim?
O kadar havalar sıcak değil Sude, giyemezsin.
sevgilisini, her şeyi kaybeder. Kendini bir kadın cephesinin ortasında ve o andan itibaren geçmişiyle ilgili
Ha doğru, o kısa. Ben şey zannediyorum.
Ayağım kafam takıldı ya.
sorulara cevaplar aramaya başlar. Leigh Bardugo'nun Locus en iyi
Battaniye üstümde değil mi anne?
olan Ninth House isimli eseri Uğur Eren'in çevirisiyle 9.
Aa benden de söyleyeyim.
Cemiyet ismiyle Türkçe'de.
Ay.
Kapanma günlerinde okurlara yakınlaşma olması temennisiyle bu hafta yazar Selahattin Yusuf'la Amerikalı yazar Herman Melville'in sohbet ve bestelere veda ediyoruz.
Arkadaşlar sakın denemeyin, bu kadar fazla yoğurt dokunur ya. Ondan sonra masa temizleme şeyi de çekerim.
Yeni haftada görüşmek dileğiyle sağlıkla kalın.
Ne olur? Tamam. Saniye kaç?
Amerikalı yazar Herman Melville bu hafta ki Melville deyince aklımıza gelen elbette Moby Dick oluyor.
Bitti. Bu da bitti. İkisi de bitti. Bu da bitti. Ay.
Amerikan Edebiyat Ödülü'nden Moby Dick'le söze başlayalım istiyorum ve Selahattin Yusuf'a da öyle döneceğim.
Anne bulaşıkları da mı ben yıkayacağım? Babaanne. Bulaşıkları sen mi yıkayacaksın?
Hmm.
Yüzyılları aşarak bugüne gelen bir efsaneden söz ediyoruz aslında.
Ay tamam. Bulaşıktan kurtulduk. Neyse arkadaşlar bitti. Kaç dakika oldu bakın.
Çok fazla uyarlandı.
Ben şuraya bakıyorum.
En
Oo, tam bir saniyeyle kazanmışım arkadaşlar.
O yüzden sormak istiyorum. Ne
Aa ben ödülümü değmişim yanlışlıkla. Bu kadar tuzlu acı verici oldu.
Ben Moby Dick'in en önemli ilk cümlesinden kaynaklanan bağımlılık.
Pırr kardeşim helikopter.
Bana İsmail değil.
Cümlesiyle başlıyor. Şimdi bu Amerika'da biliyorsun ki çok tartışılıyor.
Neyse arkadaşlar, ben şu üstümü değiştirmeye gideyim.
Hala Yahudi üzerine.
Siz de diğer videolarıma gelin.
Çünkü özellikle Yahudi ilahiyatında önemli bir cümle.
Şu bence önce üstümü değiştirmeden
Kim İsmail diyor onlar. Evet, İshak diyor Hagar diyorlar ama işte İsrail'in bütün bir efendim İsrail.
temizlik tişörtümü giyeyim. Bu değil tabii ki. Ondan sonra şu masayı temizleyeyim. Altım zaten batık olduğu için. İyi hadi arkadaşlar, görüşürüz.
İslam ilahiyatına göre Acemin oğlu Şarkı'nın Efrat'ın Yahudi için su annesine ve topluma su sağlaması zemzem.
Bu videoya hemen sonra çıkacağım. Görüşürüz. Abone olmayı, like atmayı, yorum yazıp bildirimleri açmayı unutmayın diyorum. Değil mi yorum? Tamam, görüşürüz.